Herkese merhabalar. Game Night T V hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir korku oyunuyla karşınızdayım. Hotel Greenwood oyunuyla yaklaşık bir saat civarında süren bir oyun. Güzel bir oyun. Gördüğüm kadarıyla. O zaman biz de bir bakalım nasıl. Greenwood Oteli'nde servis elemanı olarak çalışan Ashley Anderson'ın ölümünden sonra açıklaması zor olay, olaylar yaşandı. altı Ekim gecesi Ashley üç yüz elli iki numaralı odayı temizlemek için gittiğinde odada kalan müşteriler tarafından saldırıya uğradı. Yapılan tüm müdahalelere rağmen genç kız hayatını kaybetti. Bu akıl almaz cinayetin ardından saldırganlar odada yaptıkları ayin için Ashley'i kullandıklarını itiraf ettiler. Olaydan tam bir sene sonra aynı tarihte üç yüz elli iki numaralı odada kalan müşteriler ölü bulundu. Bunun üzerine yetkililer bu gizemli olaya açıklık getiremeyince oteli kapatmak zorunda kaldılar. Fakat otel tamamen kapalı olmasına rağmen her yıl altı Ekim'de otelin ışıklarının yandığı ve içeriden garip sesler geldiği söylenir. Peki gerçekten bu iddialar doğru mu? Durumu araştırmak için dedektif Aaron Parker Greenwood Oteli'ne doğru yola koyulur. Çok lazım. O, o ne be? Aa, açılışı da böyle yapmazsın zart diye ya. Aklım gitti lan. Tövbe estağfurullah. Haydi bakalım. Arabanın içindeyiz herhalde. Aha. Yürüyüşle oynamayacağım herhalde. Greenwood Oteli'ne gir. Tamam. Şöyle yapayım. Tamam. Ee, bir saniyenizi alacağım. Yani size biraz kısayım diye baktım ama Ses aşırı geliyor. İlk kapıdan da girmezsin be. Azıcık gezdir. Allah seni ne yapmaya. Bir saniye.
Hello, Detective. I'm Chapman.
Merhaba dedektif.
I will assist you in this investigation.
Ben Chapman. Bu soruşturmada sana ben yardım edeceğim.
We need to find out what's really going on in the hotel.
Otelde gerçekten neler döndüğünü öğrenmemiz gerek.
Two years ago, the electricity distribution companies cut off the energy of this hotel, but still the lights turn on by themselves on the same date every year.
İki yıl önce elektrik dağıtım şirketleri bu otelin enerjisini kestiler. Ama yine de otelin ışıkları her yıl aynı tarihte kendiliğinden yanıyor.
No one has been able to clarify this situation.
Kimse bu duruma açıklık getiremedi. Bu yüzden yardımınıza ihtiyacımız var.
That's why we need your help. I'll be watching you no matter what.
Ne olursa olsun seni izliyor olacağım.
So you don't have to worry about it.
Bu yüzden endişelenmene gerek yok.
You just be careful.
Sadece dikkatli ol.
Anyway, you can start your investigation in the lobby.
Neyse. Araştırmanıza lobide başlayabilirsiniz.
Just make sure you don't miss anything.
Sadece bir şey kaçırmadığından emin ol.
Good luck.
Bol şans. Şans sana şans. Şimdi daha iyi oldu. Bir şeyler sürekli parlıyor. Çalışmıyor. Gelen var mı? Yok. Lobiyi araştır dedi. Neyden korkacağımı da bilmediğim için. İyi, mum falan yakmıyoruz. Alınacak bir şey de yok gibi. Greenwood size konfor ve şenliği bir araya getiren ayrıcalıklı bir deneyim sunuyor. İster sert çantalı... Ne? İster sırt çantalı... Sert çanta ne lan? İster sırt çantalı gezgin, ister yalnız gezgin, ister ailenizle birlikte. Birinci sınıf hizmet sunan otelimiz tüm beklentilerinizi karşılayacak. Bir otelden daha fazlası olan Greenwood size yaşamak ve insanlarla tanışmak için bir yer sunuyor. yüzde yirmi beş de indirimli. Ana. Bu ne? Anahtar envantere eklendi. Ne anahtarı aldım? Bir şey anahtarı aldım.
iki yüz kırk yedi numaralı odanın anahtarı. Haydi. Fener aç. Allah'tan fener var. Üzerindeki kamera. Tamam. Tamam. iki yüz kaç dedi? iki yüz kırk yedi. Tamam. Burayı açamıyorum. Aşağıda başka bir şey yok. Fener nasıl bir fener? İyi lan, aydınlatıyor gene. Tamam. Aha, koşma var. Senin ben. Hızlı olmasa da bir çıtır koşma var. Ulan her yer kapalı. Buradaki anahtarlar nesneleri incelemek için sağ fare düğmesi. Dur bir saniye, şuradaki anahtarları bir toplayalım. Yapma. Neyi güncelledi? Odalara gir. Ana. Oda neler var? iki yüz kırk dört, üç yüz kırk üç, iki yüz kırk yedi. Hey. Şimdi Allah'tan pilli milli değil de. Yok canım. Yok, sağ ol. O ne ya? E, güncel bu otel. Burayı kapatmış. Bizde neler vardı? iki yüz kırk. iki yüz kırk. Ya niye siyah? Niye? Ha yok lan, bunlar da siyahmış. Bizde bu vardı. Vardı ya. iki yüz kırk üç yok muydu? iki yüz kırk dört. Ha iki yüz kırk dört, iki yüz kırk yedi. Tamam. Aha bura var. O ne? Bir ses geldi. Allah'ım. Temiz.
Lan neyden korkacağımı anlamadım ki. Aha. Kan var burada. Ve çok sessiz gidiyor oyun şu anda. Sen... Buralar açılmıyor. Ne oluyor ya? Bir saniye. O ki sadece kedi fotoğrafı değildir herhalde. Dönmüyor mu? Dönüyor. Dönünce de ben bir şey görmüyorum. Hiçbir şey yok burada. Ya azıcık benimle konuşsanız da şu telsizden eğilemiyoruz. Ya oğlum hiçbir şey yok. Ben burada neyini bulacağım? Bu oda bomboş. Aç aç. Yok öyle, öyle bir şey yok. Çıkıyorum o zaman. Bu oda bomboş. iki yüz kırk yedi. Bu kaç? kırk iki. O ne ya? Orada bir şey vardı. Ben ben mi kaçırdım gözden? Şuraya bir hızlıca bir daha bir bakayım. Yok, hiçbir şey yok. Şuraya pek bir detaylı bakmadım. Burada da bir şey yok. Burada niye ışık yok? Varmış lan. Yok. Hiçbir şey yok. Çıkıyorum. Açılmıyorlar da. Anam üst katı da var. O zaman üst kata doğru çıkacağız.
İyi bok yedik. üç yüz kırk bir. Şu odaları da bir deneyeyim bari de. üç yüz kırk üç. Ee, aha. Dur burası. Ani dönüş yaptığım zaman bir ufak bir... O ne? Kasılma oluyor bende. He. Kim o? Bunu ben mi yapıyorum? Yani ben yapmak istiyorum. Ben yapayım ne olur. Işığını da açamıyorum, iyi mi? Ne oldu ya? Burada hala valiz duruyor. Ya yürü git. Bir sağıma soluma önüme arkama bakayım da bir. Başıma bir şey gelecek belli. Belli yani. Aha şu, bu ne ya? Ya haç maç var. Notu yazan adama ait olabilir. Fazla yakınlaştı galiba. Bırak. İsmim Frank. Broadway Haber Ajansı için çalışıyorum. Ashley Anderson ve altı Ekim olayını, olaylarını araştırmak için kimsenin izni olmadan buraya geldim. Amacım sadece otelle ilgili haber hazırlamaktı. Ama şimdi buradan çıkamıyorum. Söylentiler doğruymuş. Burası gerçekten lanetli. Geldiğimden beri garip sesler duyuyorum. Duvarlara kanla yazılmış yazılar var. Ne yapacağım bilmiyorum. Sanırım en iyi seçenek yardım gelene kadar beklemek. Bodrum'da saklanıyor olacağım. Lütfen bana yardım edin. Tanrım günahlarım için beni bağışla. Heh, bir de Frank'i kurtaracağız. Yalnız şöyle bir durum daha var. Ee, benim salaklığım.
Is there someone else inside?
Lan! Allah kahretmesin seni.
This is so weird. I knew something unusual was going on in this hotel.
Bu otelde olağan dışı bir şey döndüğünü biliyordum.
You have to help that poor man, but be careful.
O zavallı adama yardım etmelisin ama dikkatli ol. Kim olduğunu bilmiyoruz.
We don't know who he is.
Lan bir dur ya. Ben o meşhur oda numarasını unuttum. İlk Ashley'nin öldürüldüğü oda.
Korkuyorum. Tövbe. Işıklar böyle değildi. Şurada bir şey var mı? Yok. Abi burası nasıl bir yer? Abi, kilitli diyor. Ben de bakıyorum hıyar gibi. üç yüz kırk altı. Bok var. Bok var Mert. O ne ya? Ha. Hadi buyur. Hadi buyurun. Bir bende üç tane anahtar vardı. Odalardan biri yok. Tövbe yarabbim ya. Her yer kilitli. İpe ipe bodruma ineceğiz. Allah'ım yarabbim. Yalnız hala bir korku namına bir şey göremedim oyunda. O zaman o kilitli olan yer burası. Yani bir fazla bir oda anahtarı var ya. Burada o oda. Bu kadar sisli miydi ya? Değildi. Burada ışık vardı. Burada ışık vardı. Lan düğme de mi yok? Allah. Hiçbir yerde ışık yok. Gidiyorum.
Ya senin
Damn it. The situation is worse than we thought.
ne? Kahretsin. Durum düşündüğümüzden daha kötü.
I'm going to send a team there right away.
Hemen oraya bir ekip göndereceğim. Bu arada sense, sen de içeri girmenin bir yolunu bul.
In the meantime, find a way to get in.
Lan ekiple gireyim işte. Ya ekiple gireyim ya. Ne olur be. Chapman ve ekibi otele varana kadar şifrenin ne olduğunu öğren. Yani ver kapıyı tıklatayım, belki herif açar. Yani şifreyi bilmiyorum. İyidir. O ne ya? Ha. İyidir, şifreyi bulabileceğim. Anahtar ekledim mi bari? Anahtar da eklememiş. Ara tara şifre bulacağız ha. Lan o benim arabam mı? Araba mı? Burayı kapamış. Yani neyin kapattığını dahi bilmiyorum. Yani böyle olunca da görmüyorum. Işık koyar insan. O zaman yukarı çıkacağız şifre bulmak için. Lan burayı ha. Burayı söndürmemiş. Ama beyler nereden bulacağım? Belki bir yer açtı ekstra diye bakıyorum. Aha. Hadi buyur. Işığı söndürmüş. Bura, bura açık. Oğlum bu otelin sigortaları nasıl çalışıyor ya? Tuvaletli odaların sigortası ayrı mı birader? Bayağı gerilmeye başladım ha.
Ha, bunun arkasında bir şey yok. Abi kanla yazılı yazılar duvarda diyordu. Hani dedim belki böyle bir şey olabilir. Bu da kapalı. Yok. İçecek bir şey vereydin. Ağzım yüzüm, dilim kurudu. Yarabbi. Bir daha bakacağım. Kilitli. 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 Vay arkadaş. Burası açık. Buranın tuvaleti kilitliydi. Çıkar mısınız artık? Yani burada gerim gerim gerilmekten. Anahtar manahtar buralara da. Orası yağmur ya. Burada da yok. Zıplayamıyorum. Bir saniye o. Dur şuraya bir hızlıca bir gideyim. Mektup buradaydı değil mi? Evet. Bunun Üstünde, sağında, solunda, önünde, arkasında hiçbir şey yok. Birader gittim bari. Yok hiçbir şey. Dur. Onu ha. Yok. Bulamadım yani. Dur buraya hiç bakmadım ya. Hiç baksam da bir şey değişmiyormuş.
Ne oldu ya?